Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ben de eskiden abone olup like atmayı unutmayın. Bayağıdır uzun video çekmiyordum arkadaşlar. Şimdi oynayalım bakalım. Tek hesaplaşma oynuyoruz. Hadi. Şu an sessizim ama. Aha. Dalmışım oyuna, Lou geliyor lan. elli üç canı kaldı bakalım. Allah belanı. Ya arkadaşlar sekizinci oldum ya. Bir daha oynamam tek hesaplaşma. Vallahi ya. Oynayayım. Bilmiyorum ne oynayayım. Görev yapayım. dokuz düşman yok et görevi var. Ya da dur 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 ya. Tek hesaplaşmada oynayacaktım. Şimdi siz görürsünüz. Karaktersiz maç Allah'tan kaybedersek. Ben adam öldüreceğim. Yes, birinci kilimizi aldık. Burada Bonnie var. Bonnie'yi öldürürüm. Buraya geleni öldürürüm. Bomba attım. Allah Bonnie beni öldürürse çok kötü olur. Aman. Küçücük Bonnie'yi öldüm. Zaten rahat oynayayım. Çok kupasız maç. Çok iyi oynamayayım yani. Hızlı maç olduğu için. Hadi ya. dört yüz canı kaldı ya. Takım takımım sıcak bu arada. Hadi yes be. Ya bitirmeyin oyunu. Adam öldüreceğim. Ya yanlış yere koydum. Arnamın kastım. Eyvah. Yes. Hadi biz kazandık. Hadi doksan dokuzda bırakalım. Süre bitti. Acaba doksan dokuz. Ya o evet ne yaptın? Ama bitmiştir belki görevi. Bitmiş.
Vallahi bunu kime versem ki arkadaşlar? Kime vereyim? on bir seviye olacak birine vereyim. Güzel bir karakter. Crow'a vereceğim. Crow. Ne? Çok az kaldı. Ya. Var mı burada Crow'a? Ya yok ya. Şansa bak. <laughs> Oha, Stu, Stu'ya bakın. Ne kadar güç puanı var acaba, kaça yükseliyor? He? Bakın arkadaşlar, on bin yıldız puanı şey yapıp bunu almayı düşünüyorum ama ben Mecha Crow alacağım ya. Kara Mecha Crow. Şimdi yine oynama arkadaşlar. Ne oynayalım savaş topunda? Tara oynayalım. Ya da Mortis. Mortis lan! Hı. On seviye Mortis. Ya da oynayalım. on bir seviye bir tek Max var bende. Hadi. Başlıyoruz. Başladık. Allah, benim ne yıldız ne eşyam var ya. Arkadaşlar ilk golüm benden. Şekil yaptım. Demek gol attı. Adım da değiştirdim. Hop. Ulan gol yedik. Aa, yemedik. Hadi hadi. Sen öldün kardeşim. Bana atsana oğlum. Yes. Ya ben atacaktım ama olsun. Arkadaşlar bakın şurada sahip olduğum A D var. Arkadaş olabilirsiniz benimle de yani. A D'me bakın. Yine oynayalım. Kaç dakika oldu lan? altı dakika olmuş. Aa. Görürsünüz.
Allah beni. Ulan. Var ya bak. Ben de sanıyorum Crow olacak acaba. Lan iki yüz elli iki canı kaldı ya. Boşuna aksesuar gitti. Arkadaşlar Mortis'i hiç sevmiyordum. Artık seviyorum. Yine sevmiyorum. Şaka seviyorum. Seviyorum. Hadi atarız. Yes. Abi. Allah! Lan ultim boşa gitti. Oğlum var ya. üç canı kaldı. sıfır üç. Lan nasıl bin can geldi bana? Ya ultimi şey yapacaktım da yapamadım, neyse. Yapacaktım normalde can gelsin diye ama yapmadım. Mortis oyuncusu benden iyi yok. Şaka var. Bende daha iyi oynayan var. Çünkü ben bazen videolarda görüyorum, o kadar iyi şekilde atıyorlar ki savaş topunda. Lan ultim yine boşa gitti, Allah belanı ya. Evet. Sinirlendim. seksen bir canı kaldı bak yine. Hadi atarız. Oho, biz atana kadar. Lan! Ah, tam ölüyordum. Attılar. Lan kupa kasıyoruz. Hı? Bir dakika. Evet, tamam. Toplarız Mortis. Sarma. Dur ne diyor? Mortis uzun mesafe. Bu, bu toplayıcı zaten sarmal yılan kendi kendine gelmedim oğlum. Uzak uzak için. Bilmem. Neyse boşver bu dursun. Eskiden sarmal yılan uzun mesafeydi. Şimdi ne bileyim.
Uf ya. Maçtan sonra video bitecek arkadaşlar. Çünkü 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 neyse. Şimdi sen görürsün. Yes. Akşam başa gitti. Yapamazdım zaten. Hadi. Evet. Hadi bir sıfır yeniliz. Ya. Gel ben onu öldürürüm, sen şey yap. Öldürürüm ama zamanında verecektin. Zamanında verecektin. Bana veren kimdi? Biraz daha geç verecektin kardeşim ama sen erken verdin. Ve gol atamadık. Lan! Yes. Hadi kazandık kazandık. Yeah, yeah, woohoo. Kazandık. Yine kazandık. Yine yine yine. Yeah, yeah. Evet arkadaşlar. Kaç dakika? Oo, on iki dakika. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.